Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kavanozdan kalemlik yapacağız. Ama e, dışını koyun resmiyle süsleyeceğiz. Bunu yapmak için bize gerekli olan malzeme bir adet kavanoz, makas, yapıştırıcı, çizmek için koyunu kalem ve e, koyun şeklini vermek için pamuk. Hep birlikte yapacağız. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Evet arkadaşlar, koyunumuzun gördüğünüz gibi kafasını çizdik. Ön ayaklarını ve arka ayaklarını çizdik. Tabii burada Lina da bize yardımcı oluyor. Topraksu bunları kesecek şimdi. Hadi Toprak Sucuğum, kesmeye başla.
Şimdi arkadaşlar en baştan başlıyorum. Koyunumuzu kesiyoruz arkadaşlar. Koyunumuzun kesilmesini. Şimdi şu boyun kısmından devam edelim. Bu tarafta. Bu kısımda şöyle.
Orası kulağı mı?
Burası. Koyunumuzun kafasını kestik.
Evet, kafa kısmını kesti. Şimdi sıra geldi.
Kollara.
Önce ayaklarını kes.
Bunlar çok kolay çünkü. Kafadan daha küçükler.
Evet.
Böyle keseyim. Şimdi şuradan devam edelim.
İkisini de birbirinden ayır şimdi. Bir saniye, nereden kesiyorsun bakayım bir de. Heh, tamam, tam oradan kes. Hmm, evet, bu bir tane. Bir tane ayağı. Bunu da şurasının fazlalığını kes. Bu arada Lina da hep buralarını tırmaladı toprak suyu.
Evet. Fazlalığını kestim.
Evet, şimdi de sıra kollarına geldi.
Kolunu. Kafasının yanına bacaklarını koyuyorum.
Evet.
Şimdi kolları kesiyorum.
Şimdi sıra kollarına geldi. Ön Ön ayakları. Parmağını tırnağını kesip kaybetme ha. Lazım onlar bize.
Evet. Kesmeyeceğim onları.
Hmm, evet.
Zaten oraya da getirme makasını.
Lina sen de mi keseceksin aşkım?
<laughs>
Ben de kesmek istiyorum anne ya. Ben de kesmek istiyorum. Evet. Aha, attım, attım yere. Yere attım bak orada yerde.
Şimdi diğer kola geldi.
Evet. Toprak abla diğer kolunda kessin şimdi. Sonra da pamuk yapacağız değil mi? Pamuk yaparken ben ne yaparım bilmiyorum. Hiç zaman vermem size.
Pamuk yapmayacağız. En son pamuk. Değil mi anneanne?
Hı hı. Evet, aferin kızıma.
Oldu.
Bakayım nereden kesiyorsun? Kameranın önüne de getirirsen böyle arkadaşlar da görür. Güzel güzel onlar da yapar. Evet, bu arada toprak suyun el becerisi, makas tutması çok harika arkadaşlar. Görüyor musunuz? Koyunumuzun e, ayaklarını, ön ayaklarını, kafasını oluşturacak yere gözlerini e, hazırladık.
Ben de gördüm. Ben de gördüğünüz gibi arkadaşlar yapıştırıcı sürüyorum.
Kızım yapıştırıcını sür. Şöyle güzelce kavanozumuzun etrafına bir güzel yapıştırıcı sürelim. Bu, bu kahverengi yerlere süreceksin, yapıştırıcı kızım. Sür. Ondan sonra pamuk koyacağız.
Şuraları
Oralara güzelce
pamuklarımızı yapıştırıyorum.
pamuklarımızı yapıştıracağız. Koyunumuz yavaş yavaş oluşmaya başlayacak. Koyun kalemlik yapıyoruz değil mi kızım?
Evet, koyun kalemi. Yap.
Prenses Devrim Topraksu yavaş yavaş koyun şeklini vermeye başladı kavanozumuza. Evet kızım, devam ediyoruz şimdi. Hadi bir parça pamuk daha al. Şimdi bunu bu şekilde yapıştıralım. Koyunumuzu oluşturalım arkadaşlar. Yapıştır. Evet, aferin kızıma. Çok güzel bir kalemliğimiz olacak değil mi kızım?
Evet. Niloya
Evet. Saçlarını öte et bakayım gözünün önünden. <laughs> Yüzünü görelim aşkım benim. Çok güzel. Evet, harika. Benim kızımın elleri çok becerikli. Daha gevşek tutarsan daha kolay çekersin pamuğu kızım.
Şuraya.
Böyle rahat, serbest serbest çekersen, tamam mı bebeğim? Serbest çek böyle. Hı hı.
Şunu da.
Aferin kızım.
Kızıma.
Tamam, oraya yapıştırdım.
Evet arkadaşlar, koyun kalemliğimiz hazır. Gördüğünüz gibi ayakları, kolları, her şeyi tamamlandı. Şimdi kalemlerini yerleştirsin Toprak Su.
Yerleştireyim.
Evet. Kalemlerini yerleştirdi Toprak Su. Koyunla konuşa konuşa ders mi yapacaksın Toprak Su?
Evet.
<laughs> Ağzını unutmuş Toprak Su, ağzı yapacakmış. Evet arkadaşlar, Toprak Su ağzını da yaptı. Gözünü daha belirgin olsun diye böyle bir şey yaptık. Tekrar koyunumuz tamamen hazır şu anda kullanıma, kalemlik olarak. Toprak suyu kırmadık. Bir de ağzıyla çektik videomuzu, değil mi kızım?
Hı hı.
Evet. Tamamen ağzını toprak su yaptı. Hatta diş de yaptı. Bakın bakın arkadaşlar, diş de yaptı. <laughs> Toprak su kendisi yaptı hepsini. Ellerine sağlık Toprak Su.
Sen de ellerine sağlık anneanne.
Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, koyun şip toprak suyun çalışma masasında yerini aldı. İşte burada toprak su koyun şipte ders çalışacak. Şimdiden iki yanağından öptü. Aynen bir de dil yaptık ona. Aynen koyun Shaun'un dili gibi. Evet arkadaşlar, siz de evinizde yapabilirsiniz. Masanızı böyle süsleyebilirsiniz. Çok güzel oldu. Bence güzel oldu Toprak Su. Sence de güzel mi?
Evet, güzel.
Evet arkadaşlar, ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmiştirsiniz. Evinizde siz de deneyin. Evde bulunan malzemeler bunlar. Çok teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için. Hoşça kalın. Toprak Su da bay bay diyor mu?
Hoşçakalın. Bay bay.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın.